yirmi Haziran iki bin on sekiz Abdülmetin Balkanlıoğlu'nun vefatı. Alim. Abdülmetin Balkanlıoğlu bin dokuz yüz elli sekiz senesinde Sungurlu'ya bağlı Aşağı Fındıklı'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Çorum İmam Hatip Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz seksen altı senesinde girdiği İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini yarıda bıraktı. Arapça eğitimini Emin Saraç Hoca'dan alan Balkanlıoğlu, bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Şile'de Ağca Hacı Köyü'nde imamlık vazifesine başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde Sarıyer Rumeli Efendi Köyü Camii'nde görev yapan Balkanlıoğlu, bin dokuz yüz seksen senesinde Eminönü Hoşkadem Camii'nde, bin dokuz yüz seksen üçte de Fatih Müftülüğü'ne bağlı Acemoğlu Camii'nde görev aldı. Bu dönemde Fatih Din Görevlileri Dernek Başkanlığı'nı yürüttü. Daha sonra Küçükçekmece ilçesine bağlı Kayabaşı köyüne tayin olan Abdülmetin Balkanlıoğlu oradan da emekliye ayrıldı. Abdülmetin Balkanlıoğlu Hoca Efendi yirmi Haziran iki bin on sekiz tarihinde geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti.